Hello! Kanalıma ve ilk videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Çok heyecanlıyım ilk videom olduğu için.
Bana ne oğlum?
Şimdi izlediğiniz üzere Emre yine bana bir kışkırtma yaptı. Aslında ilk video olarak aklımda çok güzel bir şey vardı. Daha doğrusu çok tatlı bir şey vardı ama büyük ihtimalle bunu ikinci ya da üçüncü video olarak falan atmayı düşünüyorum. Ama ilk videomda özellikle hele de az önce izlediğiniz şeyden sonra intikam alma kararı aldım. Çünkü bir sezonluk dizi yaptı abiniz kışkırtmalardan. Umarım ki son bulur. Ama hiç merak etmeyin. Öyle bir intikam alacağım ki. <laughs> Neler edeceğim ona. <laughs> Yapacaklarımın üçte biri bile yok şu an aklımda o derece. Tabii ki de destek çağırdım. Bir yardım ekibi hemen hazırladık. <laughs> Alfa dayıyı aldık. Vektörlerin dayısı Alfa abimizi aldık. Yani çünkü beni biliyorsunuz, ben o kadar kışkırtma yaptı. Yine gittik ev yaptık. Efendime söyleyeyim VS'ler attık. Yine böyle tatlı tatlı gittik falan ama yok anam tatlı dilden asla anlamadı. İnatla kışkırtma da kışkırtma diye diye bugün artık cidden son noktayı koyduğu için ben de yanıma Alfa dayımı aldım. Kışkırtma neymiş, nasıl yapılırmış göstereceğiz. Hadi bakalım. Abi. Abi.
Evlendim.
Hemen. Evet, yanımıza Alfa abimizi de aldığımıza göre vektörlerin kralı. Şimdi abicim, Emre ile bana yaptığınız bu tatlı kışkırtmadan sonra <laughs> dedim ki bir intikam almam lazım.
Evet. İntikam benim işim biliyorsun.
Evet, o yüzden tam olarak <laughs> o yüzden daha doğrusu cümleyi kuramadım. Bazen kesersin burayı.
Ee, Memnun oldum.
Seni çağırdım. Şimdi benim aklımda en zayıf noktası olan isim hakkı. <laughs> İsmini değiştirelim istiyorum ben.
İsmini.
Evet evet. İsmini öyle bir şey yapacağım ki abicim. Yani onunla istediğiniz kadar dalga geçebilirsiniz. İsim yenilemek.
Çılgınca, çılgınca bir başlangıç, evet.
<laughs>
Az solitimiz Safinaz sahnede, evet Safinaz'cığım.
Ben diyorum ki adını karıma aşığım yapalım.
Karma aşı. Yok ya. Bile o isimle oyuna giremezsin yani. Karma aşığımla oyuna girer yani. Böyle bir isim olsun ki oyuna giremezsin.
Ne yapabiliriz ki abi o zaman ya?
Ne yapabiliriz ki? Mesela uzun oluyor ama girmiyor, sığmıyor.
Makaronun ördeği mi yapsak?
Makaron baby'si. Baby'si makaron.
Makaron. Dur, nasıl yapıyorlardı onu? Kesme işareti değil mi?
Bu,
Makaron babi.
öyle bir şey galiba, bilmiyorum.
Dur bakayım.
Oğlum sonunda o S harfi sonunda olmuyor mu?
Aa, makaron, makaronun.
Baby'si.
Ha, Baby.
Oh my god, oh mon sure.
Ya da macarons duck mı desek? Makaronun ördeği.
Yok yok bebeği.
Macarons baby.
Bugüne kadar yapan herkese karşı o oraya gizli harf koy istiyorsan.
Yok abi sığmıyor ki komple böyle de sığmıyor galiba. Ay o böyle sığıyor tamam. Gizli harf koyalım. Da gizli harf hangisi oluyordu abi?
Şeyin oraya. Şey var ya i'ye bas.
Ha, şu muydu?
Bak en soldaki var ya, en soldaki.
Şu.
Heh, aha, aynen o.
<laughs> Yapıyorum. Basıyorum atamama.
Bas.
Ay, yapılsın mı? Evet.
Yapılsın kılıbık noche.
Ay ne kadar da yakıştı. Bir sen sus be. Üf.
Milletle dalga geçiyordu.
He.
Yok erkekten babysi olur mu? Kız baby olur falan filan. Ne oldu lan kara noche? Bırak. Makarın babysi.
<laughs> Güzel oldu ama hoş oldu.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Evet, yakıştı.
Şimdi ben diyorum ki bu tatlı
Kendini meşgule al.
niye bir anda böyle istek yağdı? Tamam.
İsim değişti ya. İsim değişti ya. Millet çıldırdı. Millet çıldırdıysa kara noche düşünemiyorum. Bunun üzerine ne diyoruz?
Evet.
Kaçak çay.
Afiyet olsun abiciğim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Thank you very much. I am sorry. Good morning.
<laughs>
Evet, ondan sonra ne yapıyoruz?
Vallahi abicim ben diyorum ki lobilere girelim.
Lobilere.
Millete kafa tutalım.
Yani şimdi biraz önce ona çektiğimiz kışkırtmada ciddi değildim ama burada bayağı bir ciddi olacağım. Biraz ağır konuşacağım. Yani senin gibi güzel, güzel, efendi mi efendi, dürüst mü dürüst bir hanımefendinin bu iltifatları ömür boyu duymayacağın için benden bir daha söylüyorum ilk defa. Böyle bir kauçukun yanında ne işi var?
Ya abi. Kurban olsunlar ona.
Allah belanı vermesin.
<laughs> Tamam. Abi bütün arabalarını, silah desenlerini, her şeyini çıkarayım mı?
Hı. Çıkar.
Çıplak kalsın. Bundan bunu siz.
Ben olsam bütün listeyi bile silerim.
Hı.
Alandan çıkarım.
Allah aklıma gelmedi değil de o kadarına çok mu kızar?
Umurumda mı değil.
Aa, aa, bir dakika en önemli şey. Bir dakika şunu da yapalım da onu yapmazsak olmaz. Aa onlar kalktı mı ya? Kalkmamış olması lazım. Bakayım.
Ne?
Abi böyle bir şeyler yazıyorlardı ya.
Hı?
Buraya mı yazılıyordu? Yo.
Ne yazıyor?
Profile. Profile yazı yazıyorlar ya.
İmza mı?
Heh, heh,
Orada ayarlara bastıysan şu ayarlara bas.
bastım.
Aşağıda, aşağıda falan onlar tıklasana.
Heh, Şu değil. Bu değil. Bu değil. Bu mu acaba?
Yok o da değil.
Yok.
Değil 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 değil.
Vallahi hiçbiri değil.
Değil değil.
Ha, sosyal oyuncu kartı.
Ya tamam işte.
Heh.
Ha.
Düzenle.
Evet.
Ha, hadi YT Noche PUBG kalsın. Tek gerçek makaron ve alfa. Alfaşk.
Hadi boşluk bırak. Engelli.
İşte tek gerçek makaron ve alfaşk bence. Tofaş'ta boşluk var mı abi? Tofaş'ta yok. Oradan aklıma esinlendi benim de.
Neyse. Oldu sayalım.
Bak çok güzel oldu. Aa, şey. Aa,
Sığmadı galiba.
evet o yüzden özür dileyerekten zaten artık çok kişi biliyor Noche'nin YouTube'unu.
Niye özür diliyorsun ki?
Ağız alışkanlığı.
Oh içimin yağları eridi yazsana.
Heh, bakayım sefer oluyor mu? <laughs> Altı. <laughs> Evet, Emre'nin telefonu bende biliyor musun? Boşuna arayıp mesaj atmayın. <laughs> Emre'nin adını gören arkadaşları. <laughs>
<laughs>
Telefonda çaldım ben. Evet. Şimdi
Üstüne de kaçak çay içelim.
bir tane de durum paylaşımı yapayım. Nerede durum ya?
Şeye gir, yan tarafa geç.
Buraya.
Evet. Bağlantılar. Durum bak. Sağ üstte yukarıda.
Durumun. Durum paylaşımı.
Evet.
Mutlu ve aşık bir noche. Şimdi bilgi.
Teşekkür ederim makaronum.
Onu ikinci durum olarak atalım.
İkinci durumu.
Heh, hayatımın anlamı karım. Makaron. <laughs> İyi mi?
Yok hiç iyi değil.
Anzel sil burayı o zaman.
Tabii efendim.
Hayatımın anlamı makaron. Çok teşekkür ederim.
Silsene hepsini.
Sildim abi.
Makaron, seni tanımayana kadar çok mutsuzdum. Seni tanıdıktan sonra mutluluktan kanatlarım çıkıp uçtum.
Tanımayana kadar çok mutsuzdum. Seni tanıdıktan sonra kanatlanıp ha, mutluluktan uçan bir adama dönüştüm.
Mutluluktan uçtum. Yani okey.
He, geçersiz kelimeler içeriyormuş.
O zaman kafana göre.
Sen bir daha söyle bakayım o cümleyi.
Valla işte benim aklıma bir sefer geliyor ondan sonra gidiyor. Seni tanıyana kadar mutsuzdum. Seni tanıdıktan sonra <laughs> mutlu oldum. <laughs> Öyle bir şeydi.
Seni tanıyana kadar mutsuzdum makaron.
Yani böyle sadece böyle de olur aslında.
Ha, işte yok. Hoppa.
Durum paylaşıldı. Mükemmel.
Abi senin için de yazalım bir tane.
Gerek yok ya.
Yazak yazak. Dur. Ne yazalım? Sen olmasaydın ben olmazdım İzo abim.
Ama şimdi bir şey söyleyeyim yani ben onun aklına yazılmışım yani. Burada yazılmamın hiçbir anlamı yok bence.
Doğru.
Ay mükemmelim ya. Aklıma yazmış olsam da burada yazmak isterim. Oh my God.
Sıkıntı i'lerde. Anladım. Hı.
İyilerde mi?
İ harfinde sıkıntı oluyor.
Hmm.
Bak şimdi aklıma yazılmış olsan da buraya da yazmak ıstarım. Alfaşk. Etiketle yapayım mı abi bunu?
Yap yap.
Dur. Etiket. Alfaşk.
Ne oldu? Paylaşıldı mı?
Hayır. Yine geçersiz kelime dedi.
Demek ki sıkıntı iyilerde değilmiş.
O zaman yapabilecek tek bir şey kaldı geriye. Etiket alfaşk. Ben bunu paylaşacağım. Ben bunu taktım.
Paylaşıldı.
<laughs> Bu arada uydu ha abi alfaşk.
Yani Noche'nin aşkı olduğum için beni kıskanmıyorsun değil mi?
<laughs> Hayır. Ne kıskanması?
Oradan bakınca öyle görünmüyor da.
Yok yok abi. Hemen.
Evet. Gelelim kuru fasulyenin kuru kuru faydalarına.
Emre'yi asıl yaralayacak şeyi yapacağım. İyi kötü anılarınız oldu biliyorum. Ama artık evli mutlu çocuklu.
Evet.
<laughs> Ya çocuklu değil gerçi ama olsun.
Yani
Pamuk sayılıyorsa
Vuralcım, Noche'yi çok kullandın yeter.
tamam diyorum o zaman.
Tamam de. De de. Utanma. Bas.
Abi ya çok kızarsa?
Bas lan.
Ya kızarsa?
Bassana oğlum.
Görüşürüz.
Oh my God. Oh mon Dieu.
İntikam.
Yaşasın kötülük.
İntikam. <laughs> Tamam. Şimdi bütün kıyafetlerini, her şeyini bir çıkarayım da uğraşsın dursun böyle hayatı boyunca böyle her şeyle uğraşsın. Çıkar. Bunda ne var çıkar. Bunda ne var çıkar. Bunda ne var çıkar. Çıkar. Hepsini çıkar. Hepsi bir tane silahında bile desen kalmasın. Uğraş dur hepsini geri takmakla. Of.
Yani.
Of. İnşallah. Şöyle. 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 Gideyim arkadaşlarının lobisine de. Yok gitmeyeyim. Hesabı çalındı sansın.
Yani Noche'cim işte Safinaz'ı sinirlendirme sonucu yaşayacağım bir travma olacak. Ama ne yazık ki şimdiden umurumda değil yaşayacağın tüm travmalar.
Ay var ya böyle bastıkça hiç uğraşmayı sevmiyorum böyle şeylere ama yaptığı kışkırtmaları düşününce böyle bastıkça böyle içimin yağları eriyor. Bunları tekrar böyle yerlerine dizerken silahı eline bir alacak desen yok. Hepsiyle uğraşsın dursun. Yağları eriyor.
<laughs> Hadi sene be.
Bas bas bas. Seri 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 seri.
Nasıl?
Like me, who wants to be something? I bleed with every word coming. I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for
Emre bu videoyu izlediğinde kayan hayatım gibi hepsini kaydırdım sağ sağ abi. <laughs>
Bir de yani videodan önce hesabı göreceği için, bir de aynı çatı altında yaşadığınız için, ben orada olmadığım için, çok fazla da umurumda olmadığı için gerisini düşünemiyorum. Yani sen bir 155'i arama tuşuna bas, hazırda kalsın.
Abi niye öyle dedin ki? Bu paraşüt niye çıkarılmıyor ya? Ha şunu yapak.
Kötü paraşüt seç. Evet.
Öyle yaptım.
Zaten botun tekidir.
<laughs> Bu ne?
Bunlar boş, çık buradan çık. Bunlar boş boş. Bunlarla uğraşma. Bunlar boştur.
İyi tamam. Bunlar ne? Tamam bunlar da gereksiz kıyafetine bakayım.
Bütün kıyafetlerini çıkart.
<laughs>
Diğer yüklüklerin de kıyafetlerini çıkart.
Yapacağım abicim. Hepsini yapacağım.
Giydirme, giydirme, giydirme. Hepsini çıkart, sonra bir tanesine giydir. Onunla öyle dolaşırız.
Hemen. Hasta desen ne ya? Allah Allah.
Neymiş? Max zırhları varmış.
Hı.
Bırak.
Mendapur. Hı. Güzel oldu.
Şimdi ilk yüklüye git.
Ay. Büyüklük. Heh.
Şimdi bunu giydir işte.
Bunları da çıkartayım da çantalarımı falan da böyle bir üstüne şunu giysin.
Bot elbisesi olarak giydir.
Buna da vektör yapalım abi direkt, biz niye uğraşıyoruz ki? Çok sever Emre vektörleri, bilirsiniz.
Evet.
Tamam işte. Şöyle bir de güzel bir elbise çekelim vektör abimize. Nerede o? Gördüm bak, bir şey gördüm. Hem de Emre'nin hadi gönlü olsun, destansı olsun. Gayet tatlı oldu bence.
Yani bu etek yakıştı ona.
<laughs> Kafasında var mı acaba bunun? Dur bakayım. <laughs> Ay acaba adını değiştirmese miydik abi? Kara Noche olarak lobilere şu tiple girseydi.
O kafasına eşek kafası falan var ya, at kafası, zebra kafası. Yok mu?
<laughs> Bakıyorum şu anda. Sanmıyorum olacağını.
Yukarıda vardı galiba ya, yanlış değilsem.
Bakayım.
Onda unicorn kafasını geçir. Zaten o da aynı o kafaya benziyor. Heh, ha.
<laughs>
Ha, Emre'nin kafası ya bunun kafası.
Ayıp oluyor hocam.
Bence gayet iyi oldu bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirsiniz.
Evet.
<laughs> Ay şimdi ne yapsam, lobilere mi girelim? Lobilere girip arkadaşlarının tepkilerini çekelim mi? Bakalım ne verecekler Emre lobiye girdiğinde.
Yani denenebilir.
Dur bakayım şu meşgulü bir kaldıralım. Durumu kaldır dedik. Bakalım ilk kim istek atacak. <laughs> Ay maşallah yani bence gayet tatlı oldu.
Ben olsam panterini de silerim yani.
Şu birini partnerini silemeyiz abi. O kadar değil.
Ben olsam silerim.
Hayır. Bir puanımız gider. Ayrıca ben o partnerliği sildiğim anda Yiğit'i geri alacak o. Ben biliyorum. Özellikle sanmıyorum, gözüm böyle akbaba gibi üstünde.
Panterliği çıkartmakla silmek arasında bir sürü fark var yani. Panterlik silince puan gitmiyor.
Tamam ama 7 gün yapamıyorsun diye biliyorum.
Yani 7 günde yapamazsın yani. Kusura bak yani.
Yok abi böyle iyi. Kalsın, partnerliğe dokunmayacağım.
Yani bence panterliği sil.
Ay klandan da çıkarttık. Ay ben bile üzüldüm klandan çıkartmamıza ya.
Yo hiç üzülmedim.
Ben üzüldüm valla. Ah Logan uyanık mı ki? Ah be. Şey yapalım abi. Şimdi Emre aşağıda ya. Ben ona dedim ki, ben dedim İzo abimle ilk videomu çekmek istiyorum.
Hı hı.
Gameplay çekeceğim dedim. <clears throat> Şimdi çağırayım, diyeyim ki olmadı. Hesabından sen gelsene diyeyim, tamam mı? Şey yapacağım, aşağı ineyim, tamam mı? Diyeyim ki olmadı, çekemiyoruz. Gel de bize hani yardım et, üçümüz girelim gameplay'e falan diyeyim hani. Tamam mı? Heh, tamam.
Mantıklı.
Tamam. Ben şimdi kaydı kapatayım, durdurayım. Geliyorum hemen Emre abinizi çağırıp. <laughs> Acaba ne tepki verecek? <laughs>
Deli.
Çok korkuyorum abi, o kadar da çok heyecanlıyım. <laughs> Abi adres atsana, ne olur ne olmaz, kovulabilirim çünkü.
Nasip de varsa.
Emre
Böyle. Çektiniz mi?
ya şey yapamadık gameplay'i. Yardım etsene bize.
Çektiniz mi abi?
Yok çekemedik. Seni bekledik. Yapamadık.
Çekemedik.
Çekemedik vallahi ya.
Oğlum senin her şeyini ben yapmak zorunda değilim. Bak bu kışkırtma değil. Bu kışkırtma değil. Ne yaptınız?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey?
Bayağı hiçbir şey yapamadık yani.
2 saat.
Evet.
Ver kulakları.
Yani sen olmadan bir şey başaramıyoruz.
Evet.
Kulaklığı ver.
O yüzden al bunu, ben de buradan gireyim.
Ver.
Zaten oyunum da kötü ya benim malum.
Abi ne yaptınız?
Bir şey yapamadık amcaoğlu ya.
Bak bakayım sen gözlerimin içine. <laughs> Ne yapacağız ki?
Ya işte gameplay çekeceğiz.
Video girişini falan yaptın mı?
Yaptım onları yaptım.
Tamam, sadece gameplay mi açacağız?
Hı.
Bir şey mi açtınız? Ne yaptınız?
Yo.
Hiçbir şey yapamadık.
Ha, günün ilki açtım sana bir tane. Yeni çark gelmiş.
Ne çarkı?
Aynen. Ev çarkı be. Bir şey değil.
Valla güzel bir şey var mı?
He.
Yemin et.
Vallahi.
Ne var?
Varını yoğunu basmalık.
<laughs> Oğlum set niye giydirdim öyle?
He.
Bakayım bir çarka. Ana. Oha.
Sütuna bak şuradaki.
Ana. Ben bundan istiyorum.
Evet ben de bundan istiyorum.
Bu ne?
O değil.
İyi. Bu ne?
Duvar süsü.
Mekanik duvar süsü. Bu da kötü.
Ben bundan istiyorum.
Oha.
Oh my God, oh my God.
Şimdi şöyle. Canım İzi abim. <laughs> Bize bir 50 kavucu atarsa üstüne alırsın.
Hı hı.
<laughs>
Canım abi.
Yani arkadaşlar internetim gitti.
<laughs>
Ses ses ses
Oğlum kayıt niye açık? Sen bir şey mi yaptın?
ses ses.
Hayır işte videoyu kaydı açık unutmuşumdur ya. Şey yapıyoruz ya.
Yalan söyleme.
Ses var mı ses?
<laughs> Yalan söyleme.
Sesim geliyor mu ses? Sesiniz gelmiyor.
Geliyor abi. Nasıl gelmiyor?
İnternet gitti, internet gitti, internet gitti.
Ne yaptınız? Tepki verme. <laughs> Ne yaptınız la? Ucem de yoktu ki zaten. Sıfır para sıfır. Tamam Ucem zaten yoktu.
Ay ya keşke olsaydı.
<laughs>
Hı,
Victor yapmışsın. Ne oldu? Yaptın.
hı, hı. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Oğlum milletin içine nasıl çıkacağız?
Erkek ya.
Abi bir şey diyeceğim ya. Harbi yaptınız mı ya bunu?
Hı.
Sen mal mısın? Sen cidden mal mısın?
Neredeydi abi o ya? <laughs> Ama bak iyi değil mi? Altı aşk.
Tamam olsun olsun ha. O bir şey değil de klandan falan niye çıktın ya? İsmim nerede? İsmim nerede ismim? İsmim nerede? Aldın mı? Yapmadın değil mi öyle bir şey? Yapmamışsındır inşallah. Oğlum adam yanlış anlar bu arada. Klandan falan çıkmışsın. Yani ismimi tutup şey yapmışsın. İsmimi ne yaptın? İsmim nerede?
İsim gitti canım.
Sen mi aldın? Ha? Abi siz mi aldınız?
Oho.
İsmim nerede?
Vallahi almadım.
Sen?
Oğlum bu kim almış lan?
Oğlum her şey tamam da ismimi alsaydınız ya. Kaskı çıkarmış. Çıkar canı sağ olsun.
Abi biri geldi.
<laughs> Allah razı olsun ya.
Biri geldi.
Bir geldi sen kaydın.
Evet.
Abi, Bento abi.
Ben bu sefer sessiz geldim ama.
<laughs>
Evet evet kamera kaydı bu sefer de. Neyse sıkıntı yok. Dur çıkma abi. Çıkma çıkma. Neyse sıkıntı yok diyorum. <laughs> Arabaları çıkarmayı unutmuş.
Aa, abi arabaları unutmuşuz ya.
Kıyamam. Tamam bunların hepsini şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bunların hepsini sen düzleyeceksin.
Aa,
Ama şimdi bir dakika. Aa, diye bir şey yok. Diğer yüklükleri bozmadın değil mi? Tek yüklüğü yaptın onu değil mi? Hakkımı helal etmeye.
hayır tabii de.
Hakkımı helal etmeye.
Ediyorum.
Şu çirkin adamla, şu çirkin sıfatla. Siz bunu benim güzelim hesabıma yaparken yakıştırdınız mı kendinize?
Evet. <laughs>
Sezgin abi gördün mü ne yapmışlar?
Görmüyor ya herhalde.
Görüyor, nasıl görmüyor?
<laughs>
Şu an bakıyorum.
Abi görüyor, görüyor. Abi ismime bak, ismime bak.
Sen pardon, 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 araya sıkışacağım.
Hadi ismimi geçtim. Yani çok iyi.
Sen ne dedin, ne dedin?
Niye öyle diyorsun? Bak ne güzel durumlar paylaştık biz bir de.
Çirkin, çirkin, dur bir dakika lan. Çirkin adam mı dedin?
Hayır abi, dünyanın en yakışıklı adamı dedim.
Çirkin, çirkin adam mı dedin? Sen bittin oğlum, bittin. Makaronun babysi, sen bittin. Yazıklar olsun sana.
Abi bir şey diyeceğim bak.
Çirkin adam.
Bunu cidden söylüyorum bak, kızmadım neyse eyvallah kızmadım. İsmim nerede?
Of.
Yok.
Oğlum sen biliyorsun bu isim partner isim. İsim hakkı var bu ismin. Biri çalsa milleti dolandırır. Yüklüyü bozdun bak, sıkıntı yok.
Umurumuzda değil.
Bunları dizersin zaten. Sen yapacaksın bunu, tamam mı?
<laughs> Evet.
İkiniz yapacaksınız. Yanımda değilsin dua et Alfa. İkiniz yapacaksınız, tamam mı?
Evet.
Hadi hepsini geçtim, tamam mı? Partneri de silseydi.
Aha ona silin ya.
Ben sileyim. Ben sileyim.
Hayır hayır, şaka şaka yaptım şaka.
Klandan niye çıkıyorsun?
Sil dedim ama ben
Şey yapmışsınız, tamam mı? Abi bu senin <laughs> benim fikrim miydi?
Hmm, hmm, hmm. Valla ben var ya ben o hesaba girecektim. Sen şimdi orada hüngür hüngür ağlayacaktın.
Hayır o değil, bir şey diyeceğim. Milletin içine nasıl çıkacağız?
İşte
Macarons baby. <laughs> Silahları çıkarmayı
Zaten
sen bir de
unutmuşum dayı.
ne ne
durumlarına bak. Asıl tatlı şeyler orada. Alfa abi bir cümleler buldu var ya. Meğersem işte şair atıyormuş.
dedi ki
Bak etiket alfa aşk. Yeni bulduk. Ben buldum.
Bunları silmeyeceğim. Bunları silmeyeceğim. Herkes görsün. Seni tanıyana kadar mutsuzdum makaron. Güzel. Mutlu ve aşık bir noche. Alfaşk. Siz bir şey diyeceğim. Tam bir saat.
Şey demesin.
Hatta bak arkadaşlar tam 2 saat falan oldu. Daha fazla da uzun olabilir. Ben buraya bıraktım. Emanet ettim. Dedi ki ilk videomu ben çekeyim falan. Ben de dedim tamam çek lan falan. O arada da dedim ki biraz kışkırtayım falan, sinirlensin. Gameplay atacağı zaman belki adam gibi vurur. Ağladın, üzüldüm. Ben sana kıyamadım. Yapamadım lan kışkırtmayı. Elim ayağım titredi lan, üzüldüm burada. Kameraya falan oynamıyorum bu arada arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ben ona kıyamadım. Kışkırtmamı bile yarıda böldüm. Benim kanaldan biliyorsunuz. Bana yaptığı şeye bak. Hakkımı helal etmiyorum. Tamam mı? Yap kapanışını. Ama bunun intikamı ağır olacak. Kışkırtma yok diye bir şey yok arkadaşlar. Bundan sonra benden çekecekleri var. Alfa!
<laughs> çok üzüldüm. <laughs>
Seni de buradan uyarıyorum dayı, tamam mı? Bu saatten dayı mayı yok. Dayılar olmuş kurabiye. Neydi lan o? <laughs> Abiler olmuş kurabiye, tamam mı? Canım benim.
E, e,
Abimle doğru konuş.
Ya da hatta dur ya, ben niye gidiyorum ki? Arkadaşlar şu an bu videoya bir like patlaması falan yaşatalım bari. O kadar hesabımın içinden geçmiş. Şimdi ben yengenizi hesabımla baş başa bırakacağım. Bütün her şeyi eski haline döndürecek.
hı.
O ismimi de bana getireceksin. İsmimi niye çaldırıyorsun canımın içi?
Ya şimdi şöyle oldu zaten.
Tamam, yo açıklama yapmana gerek yok. Alfa abinle birlikte eklersiniz, tamam mı? Gider ismimi alırsınız. İnşallah bak sizdedir. Tekrar söylüyorum. Yap kapanışını. Çok güzel bir video oldu. Çok eğlenceli.
Yani ilk videoya layık bir o popülerliklerim de duruyor.
Ama her şey geç.
Abi biz bunları niye hiç akıl edemedik ya?
O
Popülerlikte arabaydı, hiçbirini kullanmamışız.
sen ismini ne yapacaktın başta?
Ne diyor?
Sen ismini en başta ne yapacaktın diyor.
Karma aşı.
Karma aşım yapacaktı.
Yeni moda yok.
Tamam mı? Ben de dedim normalde bizim bazı kedisi erkekçi arkadaşlarımız dedim babysi yapıyor dedim. Noche orada racon kesiyor dedim. Sen de dedim makaron babysi yap.
Ha bir de şey vardı, makaron stak. Makaronun ördeği.
Makaron babysi yap dedim.
Abi ben bu videoyu izleyeceğim. Bu videoyu senin kanalından ilk izleyen, ilk like atan, ilk yorumu yapan ben olacağım. Arkadaşlar yorumlarda da buluşalım. Yorumlarda da yazarsınız nasıl bir Çin işkencesi yapalım. Artık bu iş tamam mı şeye döndü. Sen bunu yaptın ya bak.
Yapamam. Bir dakika.
Bunu şöyle tamam mı? Şu an ben seni sıfırlıyorum. 1-0 öndesin tamam mı?
Hayır.
Bak.
Sıfırlayamam. Yani sen ki kışkırtmalardan bir sezonluk dizi yaptın. Bugünküyle beraber özellikle.
Tamam. Normalde final yapmıştık.
Hepsinin toplamı buydu işte.
Tamam. Normalde final yapmıştık arkadaşlar. Sezon finali yemiş. Asıl ciddiyet bu saatten sonra başlıyor.
Hayır. Final. Bak.
Sus konuşma.
En güzel. Bir dakika.
Konuşma lan.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Ay, canım benim bak şimdi mantıklı düşün.
Yani arkadaşlar burada anlayacağınız şey
En güzel diziler.
Gel kapatma düğmen yok mu ya?
iki kış bir dakika.
En güzel diziler.
Abi ben seni dinliyorum.
İki kışkırtmada da ben varım. İkisini de birbirine çok iyi düşürdüm. Muhteşem bir karakterim. Çok kötü bir karakterim. Mükemmelim. Kendimle gurur duyuyorum.
İkimize de geçiriyor. Al.
Ne diyor?
Al. Şu adamı güldürdün ya bize.
Kötülük üzerinden kendime bin veriyorum.
Gitmiş bir de sen tipe bak, gitmiş kendine gaddar tıraşı yaptırmış, üstüne değişik değişik triplere girmiş, koskoca dede yaşındaki adamsın, yaptığın hareketlere bak.
Şu an ikisi kediyle fare gibi. Şu an ikisi kediyle fare gibi birbirine girmiş.
Arkadaşlar.
Çok mutluyum ve kapanışım
Yo ne birbirime gireceğim, hepsini eski haline getirecek, hiç sıkıntı yok yani, ben bundan acı çekmem.
kapanışım muhteşem olacak. <laughs>
Oğlum neye gülüyorsun? Kodumun adamı.
Uuu, yaşasın kötülük.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Diğer videolarda görüşürüz ama bunun intikamını çok fena alacağım. Yorumda yazarsınız neler yapayım diye.
Aynen kardeşim alırsın.
Kapanışını yap.
Bu videoyu beğendiyseniz
Tamam fazla çok konuştuk. Hadi bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Like atmayı unutmayalım. Serinin devamını istemiyorsunuz, anladık. <laughs> Hadi bay bay.